Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün de video çekeceğim ve size bir şey söyleyeceğim. Neden uzun zamandır video gelmiyordu? Bunu söyleyeceğim. Ama oyundan sonra, yani bu videodan sonunda falan söyleyeceğim. Şöyle hemen karakterimizi aldık. Ben Fang oynamayı çok seviyorum. Fang'de oynayacağım ben. Şimdi ya hesaplaşma da oynuyorum. Hesaplaşmayı çok seviyorum ben. Bir dakika. Şu kulüplerden çık. Bu arada bir ara şunu düşünüyorum. Bir kulüp oluşturayım ben. Oluştururum. O şeye oluşturduğum kulüpte şey yaparız. Neydi böyle, siz falan gelirsiniz. Siz gelirsiniz. Ama şu an değil yani, ilerleyen zamanlarda. Bir de özel indirim falan geldi. Bu arada video çekmek isterdim. Bir sürü şey oldu. Yeni sezon geldi. Mega kutular geri dönüyor. Aa, bunu söylemiştim sanırım. Hatırlamıyorum. Gerçekten çok uzun zaman oldu. Her neyse, bir hesaplaşmaya girelim artık. Bu arada sezon bitti, haberiniz olsun. Sezon yenilendi. Size bir şey söyleyeceğim. Bu arada Supercell'in bir tane şeyinden, neydi? Bir tane sitesinden ücretsiz 10 elmas alabiliyorsunuz. Onun linkini bırakmaya çalışacağım. Bırakamazsam yani başka zaman bırakmaya çalışacağım. Her neyse. Oyuna başlayalım artık. Çok beklemeyelim yani. Uzun olabilir yani biraz bu video. Dın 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 dın. Bu arada Emz'in kostümünü beğendiniz mi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Şu kutuyu kıralım. Ben şu Buzz'ı öldürmeyi düşünüyorum da. Şimdi üzerime falan atlar. Şu an korkusundan yükü alamadı gençler. Kamera açısı böyle mi dursun, böyle mi dursun? Bence böyle daha iyi. Yani neyse, kovalamak mantıksız. Bir dakika. Hı. Tamam. Böyle sanki daha iyi. Şuradan bir gideyim. Oğlum hiçbirini tutturamadım mı? Şu koltuğu yanıma gelse öldüreceğim de kaçıyor benden. Oo, orada bir Fang var. Onu öldüreceğim. Nita varmış. Anana. Oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu. Yani neyse, moral bozmaya gerek yok. Her neyse. Bir dakika dur.
Şöyle. Arka plan müziğini ve arka planı beğendiniz mi? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Sizce ben geldim. Sizce ne tür videolar çekmeliyim? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten çok merak ediyorum. Yani şu an hem çektiğim videolara beğeniyor musunuz? Devamının gelmesini istiyor musunuz? Eğer devamının gelmesini istiyorsanız like atın. Like atın abi. Şuradan. Heh. Karakteri değiştireceğim ilk başta. Bu arada neydi? Yorumlara ID'nizi atın. Şey yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlık yollayacağım ona. Bir şey nasıl gönderiliyor bunu bilmiyorum. O yüzden. Bir ara Brawl Pass Plus çekilişleri yapacağım. Ama bu şimdilik değil. Yani video izlenme sayısı artarsa öyle yapacağım. Artmazsa eğer. Yani siz bunu çekilişlerin olmasını istiyorsanız kanala abone olup like atın. Bir de zil tuşunu açın. Böyle bunları yaparsanız neydi? Bunları yaparsanız Brawl Pass Plus çekilişlerimiz olacak. Ama bu ara değil tabi. Şimdilik değil. Bu zamanlar değil. Sizin abone olup like atmanız 5 saniye bile sürmez. 1 saniye bile sürmez hatta. Yani iki tuşa basacaksın. Ama ben bunları sizin yaptığınız zaman ben çok mutlu oluyorum. Aksine diğer YouTuber'lar daha çok izleniyor. Ben üzülüyorum yani açıkçası şey olmadığı için, izlenmediğim için. Yani sevilmiyorum diye düşünüyorum. Ya eğer beni seviyorsanız like atıp abone olun. Ya siz bunu yaptığınız zaman anlarım. Kimlerin beni sevdiğini, sevmediğini. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Brawl Stars dışında başka oyunlar oynamayı düşünüyorum. Hatta videolar çekmeyi de düşünüyorum. Ama şimdilik değil. Yani şu anlık Brawl Stars videosu çekeceğim. Sonradan başka oyunlara geçeceğim. Brawl Stars'ı bırakacak mıyım? Hayır, bırakmayı düşünmüyorum ama yani en azından bir yıl falan oynamayabilirim. Neler değiştiğini o zaman öğreniriz. Ne olacağını falan. Öyle.
Şimdi bir maça girelim. Bu arada Berry'i aldım ben. Aldım derken neydi? <clears throat> Değiştirme vardı. Ben buradan değiştirdim karakterimi ve tek de açıldı. Her neyse. Diğer hesaplarımda da böyle oldu bu arada. Nasıl ekranı büyütsek mi? İyi böyle ya. Bu arada her gün video gelmesi için videoların izlenmesi falan gerekiyor. Bu arada şeyi düşünüyorum. Haftada bir video atmayı düşünüyorum. Çünkü video ilgi sayısı çok az. Gerçekten çok az. Eğer çoğaltırsanız her gün video atacağım. Gerçekten her gün video atacağım. Şu kutuyu da kıralım. Ben bilmiyorum. Nasıl oynadığımı siz söyleyin yani. Bence siz söyleyin. Çünkü nasıl oynadığımı gerçekten ben çok merak ediyorum. Bana iyi oynuyorsunuz veyahut da kötü oynuyorsunuz gibi şeyler söyleyin yorumlarda. Fikrinizi gerçekten çok merak ediyorum ben. Burada bir karakterini sevdiniz mi? Ben çok sevdim ya. Hem iyileştiriyor sizi, hem takım arkadaşlarınızı iyileştiriyor. Süper ile öne atılıyor. Oo, son anda nasıl öldürdüm. Kendisi de sersemledi, ben anlamadım ama. Aksesuarı kullanalım. Aksesuarını merak ediyorum derken çok göremedim yani. İki kat daha mı ne hızlı şey alıyormuş. Doluyormuş. Şey oradaki yerde kalıyormuş. İyileştiriyor ha en azından dondurmalar. Dondurma mıdır nedir işte. Aga be, öldüm. Ama güzel oynadık yani, ikinci olduk. Bu video biraz kısa olabilir. Yani bilmiyorum. Destansı. Hadi be kutu. Hadi be günlük kutu. Efsanevi olur musun? Evet olamazmış. <laughs> O destansı kutudan kostüm mü? Lollipop Bibi. Gerçekten çok güzel. Ben bu kostümü beğeniyordum. Hatta bir aralar kostüm alacağım zaman onu almayı düşündüm de sonra vazgeçtim. O muydu? Veyahut da başka bir kostüm müydü? Ama Bibi'nin kostümüydü. Zombi Bibi mi? Lollipop Bibi mi? Ne, onu alacaktım. Hemen test edeyim. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Neydi? Ben artık şey yapmayı düşünmüyorum. Mesela onun ismi neydi? Artık altınları, güç puanlarını filan biriktirmeyi düşünüyorum ben. Bir karakteri bir an 11 seviye yapmayı düşünüyorum. Bütün maxlamayı düşünüyorum. Bir dakika. Heh, tamam. Bazen çıkma tuşu filan şey oluyor. Kapatıyorum. Ya şurada mı dursa acaba? Bence en iyisi burada dursun. Böyle daha iyi.
Dur bir dakika, karakter değişti. Ben göstermek için şey yapmıştım aslında ama. Bakın benim diğer hesabımda Pam var. Leon hesabımda. Pam var, Frank var, Nani var, Bonnie var, Gale var, Colette var. Belle de var, Ash de var, Sam de var. Messi yok ama Larry, Angelo var, Tara var. Ya çoğu karakter var da yani bu hesapta olmayan şeyler var bazen. Hangi karakter seçsem diye onu düşünüyorum. Bu arada Brock'un yeni şeyini beğendiniz mi? Sizce şey neydi? Brock'un eski hali mi daha güzeldi yoksa yeni hali mi? Şu anki hali mi daha güzel? Ya bence eski Brock daha güzeldi. Ne bileyim. Bu arada bu kostüm değil. İnanmayanlar için bakın Brock'un kendisi. Öyle. Benim şu an en sevdiğim karakter savaşçı. Pardon, savaşçı Buzz. Ama evet Buzz'mış. <laughs> Ben ona en son Surge yapmıştım. Sanırım geri Buzz yapmışım. Bir aralar ben Buzz'ı çok iyi oynuyordum. Çok fazla seviyordum. Hala oynuyorum da. Çok oynamıyorum. Arada sırada oynuyorum. Sonradan Surge'e merak sardım. Sonra Fang. Bu aralar yeni bir karakterim yok da Dynamike da bayağı iyi oynuyor maşallah ama. Ya böyle uzman gibi oynamıyorum ya. Ama güzel oynuyorum yani. Ya bir şey söyleyeyim mi? 5 dakika sonra öldükten sonra mesela öldüm diyelim. Bana sakın gülmeyin ha. Ölürsem falan ama gene güzel oynuyorum yani. Bull geldi Bull. Bu arada neydi? Bir dakika şu kutuyu kurayım. Sizce oyun videosu çekmek dışında başka videolar çekeyim mi? Bunu bak en merak ettiğim şeylerden biri bu. Da Dynamike niye zıplamadı az önce? Altında patladı, zıplamadı. Her neyse, oyun bug'a girdi herhalde. Ben de onu diyecektim. Yani ne diyecektim? Beynim yandı. Şey ne? Aklıma gelmedi lan, unuttum ya, söyleyemedim. Brawl Stars veya oyun videosu dışında başka video çekmemi istiyor musunuz? Mesela edit falan yapmamı istiyor musunuz? Bu arada bir sürü ben karakter merakter yapıyorum gerçek hayatta. Ben onları size göstereyim mi? Yani yapayım mı? Onun videosunu çekeyim mi derken şurada biri var sandım. Ödüm koptu. Onları size göstereyim mi? Bunları yazın. Çok şey sordum ama gerçekten merak ediyorum sizin fikirlerinizi.
Oğlum hiçbir şey yapmadan ikinci olacağım mı demiştim ama gerçekten de öyle oldu. Hiçbir şey yapmadım neredeyse. Ama güzel bir karakter seçeyim. Ya bir deneyelim mi? Bibi'nin başka kostümü yok mu? Yok. <laughs> Benim Leon hesabımda, ha bir dakika şunu da göstereyim. Neydi? Çok fazla kostüm var açıkçası da bunda da var aslında. Sizce bu yeni kostümü beğendiniz mi? Ben bunu sormuştum. Bir de sizce sezon güzel mi ya? Ben çok beğenmedim açıkçası. Bence eski sezon daha iyi olabilirdi ama. Öyle. Dediğim gibi yani Brawl Stars'a ilgi görülürse, mesela videolara ilgi gösterilirse Brawl Pass Plus filan çekilişlerimiz olabilir. Hatta ben bu hesaba da Brawl Pass alabilirim. Öyle yani öyle. Ne oluyor lan? Oyun takıldı. Ses geldi ama kendisi yok yani. Neyse son savaşımızı, son maça girelim. Ya bence sezon güzel yani. Siz şeyi seviyor musunuz? Bibi'nin bu kostümünü seviyor musunuz? Hatta Bibi'yi seviyor musunuz? Yani karakter olarak güzel mi yani? Beğendiniz mi Bibi'yi? Bence illaki bu videoyu izleyenlerden biri, ya bir tane Bibi main çıkabilir yani. Oo. Bir de oradaki şey var ya, beni fena yapar. Şurada Jackie var. AFK troll. <gasps> Yürü git. Benden uzak dur. Lan! <laughs> Hayır. Ya bak bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor. Neyse son maçımızı attık. Ya bence kostüm güzel. Birinizi şey neydi? Bu yoruma ID'nizi de bırakın. Arkadaşlık isteği göndereceğim. Çok az kişiye. Çok az değil de yani bir 5 kişi falan arkadaşlık ID'si göndereceğim. Onunla videolar çekeceğim. Haberiniz ola. Hatta iki kişiyi neydi? İki kişinin ID'nizi yazın. İki tane kişi seçeceğim ve iki kişiden bunlarla oynayacağım ben maçı falan. Böyle mesela elmas kapmacaya gireceğiz. Onlarla falan oynayacağız. Öyle. Bir de benim arkadaşım var. O arkadaşımla oynayabilirim.
Dediğim gibi onunla oynayabilirim. O bir sonraki videonun konusu olsun. Ama yarın videonun gelmesini istiyorsanız eğer neydi? Bu videoları like atın. Like atın videoya. Öyle. Bir dakika, dondu bir an. <laughs> Gitti. Her neyse, videoyu kapatalım. Çok uzun olmasın. Bir dakika. Görüşürüz.